Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir örgü modeli ile karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine? Arkadaşlar modelimiz inanılmaz kolay bir model. Çok çabuk ilerleyen, çok şık bir örgü modeli. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar bu modelden etol şalları çalışabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde gelin yeleği çalışabilirsiniz. Yazlık hırkalar, yelekler, bebek örgülerinde de bu modelin çok şık görünebileceğinizi düşünüyorum. İnşallah sizlerin de beğendiği güzel bir model olur. İnşallah sizlere doğru anlatabilirim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen modelimize başlayalım arkadaşlar. Zincir sayımız sekiz ve sekizin katları arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonda da bir, iki, üç tane zincir fazla çekmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ilk sıramızı bakın ben sık iğne çalıştım. Sizler zincirin üzerine de başlayabilirsiniz. Ben kasma yapmaması adına bu şekilde ilk sıramı sık iğne çalıştım. Daha güzel göründü. Elbette sizler dilediğiniz şekilde, eliniz biraz gevşekse arkadaşlar zincirinizi biraz gevşek çekerseniz kasma yapmaz. Dilediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Bu modelin arkadaşlarım ben tek renk olarak çalıştım. Sizler her iki sırada bir renk değiştirebilirsiniz. Ben bu modeli tek renk olarak daha çok beğeniyorum. Elbette iki renk olarak da uyumlu, birbirine uyumlu iki rengi seçip de çalışabilirsiniz. Tercih sizlerin arkadaşlar. Sıra sonuna kadar sadece sık iğne çalışıyoruz. Zincirinizi saymadıysanız eğer arkadaşlar sık iğneyi muhakkak saymanız gerekmekte. Çünkü bir üst sırada modelimiz denk gelmesi adına sekiz ve sekizin katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Sonda da üç tane zincir fazla çekmemiz gerekiyor. Evet, bakın şimdi modelimizin kurulumu şu şekilde. İlk sık iğneme bir tane sık iğne çalıştım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. Tığın üzerini sarıyorum. bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü Sık iğneme bu şekilde ilmekler topluyoruz. Tığın üzerini sardım. İkinci ilmeğim, tığın üzerini sardım üç, tığın üzerini sardım dört, tığın üzerini sardım beş. beş tane sık iğnenin üzerine beş tane ilmek çıkarıyoruz. Bir kere de topluyoruz. Kalan ikiyi de topluyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğneme bir tane sık iğne çalıştım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımın üzerini sarıyorum. Burada bir tane sık iğne atlıyorum. Hemen ikinci sık iğneme tekrar ilmek topluyorum. bir, tığın üzerini sardım. iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnemin üzerine beş tane ilmek çıkardım. Hepsini bir kere de topluyorum. Kalan ikiyi topluyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Burada bir tane sık iğne atlıyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, tığımın üzerini sardım. Burada bir tane sık iğne atlıyorum. İkinciye tekrar beş sık iğnemin üzerine beş tane ilmek çıkarıyorum. dört ve beş. Bakın beş tane ilmeğimizi çıkardık. Hepsini topladık. Kalan ikiyi topladık. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü en son ilmeğime de bu şekilde bir sık iğne yaptım ve sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın sonda üç tane zincir fazla çekmemizin sebebi burası arkadaşlar. Şimdi bir zincir, hemen geri dönüyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Buradaki dört zincir olan boşluğuma dört tane sık iğne, üç ve dört. Diğer zincir boşluğuma tekrar bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne. Diğer zincir boşluğuma da birinci sık iğne, ikinci, üç ve dört. İkinci sıramız bu şekilde sıra sonuna kadar zincir boşluklarımıza dörder tane sık iğne çalışıyoruz. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. dört tane sık iğne, tekrar buradaki zincir boşluğuma da iki, üç, dört. dört tane sık iğne. Şunu keselim arkadaşlar. Hemen buradaki en son sık iğnemin üzerine de bakın tekrar bir tane sık iğne oluşturduk. Modelimizin bir modelimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve tığımın üzerini sarıyorum arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem, bakın arkadaşlarım, şimdi bu modeli kaydıracağız. Nasıl kaydırıyoruz arkadaşlar? Şu şekilde bakın, ilk sık iğneme bir ilmek çıkardım. Diğerine bir ilmek daha çıkardım. Hemen diğerine bir ilmek daha çıkardım. üç tane ilmeğimi bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın bir sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğneme bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, tığımın üzerini sarıyorum. Burada bir tane sık iğne atlıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane tam örneğimizi çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi çıkardım. Bir kere de topladım. Kalanı ikiyi topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın burada bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğnemin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğnemin üzerine tekrar burada beş tane sık iğne çalışıyor. Pardon, beş tane ilmek çıkarıyoruz. beşini topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir tane atlıyorum. Diğerine bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın burada bir tane atlıyoruz. Diğer sık iğnemin üzerine birinci ilmek, ikinci ilmek ve üçüncü ilmek. üç ilmeğimi bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. Bakın burada bir tane sık iğnem kaldı. Buraya da bir tane üçlü trabzan. Bakın başta aynı şekilde üç zincir çektik. üç tane ilmek topladık. Sonda da aynı işlemi yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir. Buradaki bakın topladığımız ilmeklerimizin tepe noktasına bir sık iğne. Hemen zincir boşluğuma bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne. Diğer zincir boşluğuma da aynı şekilde üç ve dört. dört tane sık iğne. Bu şekilde modelimizin ikinci modelimizin ikinci sırası da bu şekilde arkadaşlar. İkinci sık iğnem üç ve dört. Bakın dört tane sık iğne. Şimdi tekrar zincir boşluğuma iki, üç ve dört. Buradaki zincir boşluğuma da bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne. Bakın buradaki ilmeğimin üzerine de bir sık iğne çalıştım. Bakın modelimizin ikinci modelimiz de bu şekilde oluştu. Bakın burada bir, iki, üç tane tam örneğimiz var. Burada iki tane yarım, iki tane tam örneğimiz var. Modelimizin kurulumu bu şekilde aslında tamamlanmış oldu. Şimdi ilk sıraya geri dönüyoruz arkadaşlar. İlk sıramızda ne yapmıştık? Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincir, örgümü çevirdim. İlk sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Bakın burada aynı şekilde çalıştık. Şimdi tekrar arkadaşlarım bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ve tığımın üzerini sarıyorum. Burada bir tane atlıyorum. Diğerine tekrar ilmek topluyorum. Birinci ilmek, ikinci ilmek, üç, dört ve beş. beş sık iğnemin üzerinden beş tane ilmek topladım. beşini kapattım, ikisini kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Burada bir tane atlıyorum. Diğerine bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğnemin üzerinden tekrar arkadaşlarım ilmek topluyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimin beşini topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğnemin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Bir tane sık iğne atlıyorum. Tekrar iki, üçüncü ilmeğim, dört ve beş. beş tane ilmeğimin beşini topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki en sondaki sık iğneme bir tane sık iğne çalıştık. Bakın bu sıramızda arkadaşlar ilk sırada çalıştığım gibi üç tane modelim oluştu. Şimdi bir zincir, ilk sık iğnemin üzerine bir sık iğne, buradaki dört zincir olan boşluğuma da dört tane sık iğne. Diğer zincir boşluğuma da bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne, diğer zincir boşluğuma da aynı şekilde üç, dört tane sık iğne. Bu şekilde dört zincirlerin boşluklarına dört, dörder tane sık iğne çalışıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. üç ve dört. Bakın burada modelimizin son zincir boşluğuna da iki, üç, dört tane sık iğne, kenar sık iğnemizde yaptık ve sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk.
Evet, bakın şimdi ne yapacağız arkadaşlarım? İlk sırayı çalıştık. Şimdi bu ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapıyorum. Tekrar üç zincir, tığımın üzerini sarıyorum. Bakın buradaki ilk zincir boşluğumdan ilmek topluyorum. iki, üç. üç tane ilmeğimi topladım. Üçünü bir kere de kapattım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğneme bir sık iğne. iki, üç, dört zincir, tığım üzerini sarıyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğnemin üzerinden beş tane ilmek topladım. beşini topladım. Kalan ikiyi topladım. iki, üç, dört zincir. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğneme bir sık iğne. dört zincir, bir tane atlıyoruz. bir. Tekrar ilmek topluyoruz. iki, üç, dört ve beş. beşini topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir tane atlıyorum. Diğerine bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Burada bir tane atlıyorum. Diğer ilmeğime de iki, üç tane kenar ilmeğimde yaptığım gibi, başlangıçta yaptığım gibi üçünü topladım. Kalan ikiyi topladım. Buradaki en son sık iğneme de bir tane kenar trabzanı çalıştım. Bakın sizler de gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok kolay. Evet, bitmiş hali de bu şekilde. Benim çok beğendiğim güzel bir örnek. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni modellerle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.